Bir zamanlar hareketli bir mahallenin arka bahçesinde yaşayan küçük Kerem, bir gün annesinden aldığı minik domates çekirdeğini toprağa özenle ekti. Her gün, hatta bazen günde birkaç kez toprağı eşeleyip çekirdeğin filizlenip filizlenmediğine bakıyordu. Hiçbir değişiklik göremeyince yüzü düşüyor, "Annem, benim tohumum hiç büyümeyecek mi?" diye sabırsızca soruyordu. Annesi Hatice tebessümle, "Keremciğim, her güzel şeyin büyümesi için zaman ve sabır gerekir. Tıpkı Kur'an'ı öğrenmek, yemek yapmak gibi. Sen suyunu ver, güneşini alsın, gerisini Allah'a bırak," dedi. Kerem annesinin sözlerini dinleyip beklemeye başladı. Her sabah ve akşam domates çekirdeğine suyunu verdi, toprağını sevdi. Haftalar geçti ve bir sabah ufacık yeşil bir filizin toprağı yarıp yukarı doğru uzandığını gördü. Gözleri parladı, kalbi sevinçle doldu. Kerem, sabrın en güzel meyveleri verdiğini, tıpkı o minik domates filizi gibi her şeyin vaktini beklemenin ne kadar kıymetli olduğunu o gün derinden hissetti. Artık bir şeyi hemen olmasa da emek verip beklediğinde karşılığını alacağını biliyordu.